Merhaba, ben Sevinç Yılmaz. Bugün nefis iki salata yapacağız. İki salatanın da bazı, tabanı aynı olacak. Farklı iki çeşniler, iki çeşniyle iki tip e, malzemeyi kullanarak nefis iki salatamız olacak. İsterseniz yan yemek, isterseniz ana yemek olarak kullanabileceğiniz, lif yönünden çok zengin, besleyici, sağlıklı iki reçete vermeye çalışacağım. Ve e, bunları yaparken de hem yararlarından bahsedeceğiz hem de iyi bir salataya ulaşmanın püf noktaları nelerdir bunları konuşacağız. Önce tabanı hazırlamak için tabanını oluşturacak yeşil malzemeyi doğrayarak başlıyoruz işleme. Çok incecik doğramanıza kesinlikle gerek yok. Soslandığı zaman daha yumuşak bir forma ulaştığı için hafif bir parmak kalınlığında doğramanız yeterli. Bunu kasemizin büyük bir karıştırma kabının içerisinde birleştiriyoruz hepsini, bütün malzemeyi, tabanı. Önce marulla başladık. Ne kadar malzeme kullanırsanız salatanız o kadar lezzetli olur. Ben bugün marul, roka, fesleğen ve e, semizotu kullanacağım. Ama e, pazı da kullanabilirsiniz. Körpe yapraklı pazı, ıspanak, körpe ıspanak bulursanız körpe ıspanak da çok işimize yarar. Çok lezzetlidir. Ayrıca koyu renkli bütün sebzeler lignan içerdiği için çok da yararlıdır. Lif yönünden çok zengin olduğu için çok sağlık için, sindirim için çok yararlıdır. Ben fesleğen kullandım. Salatalarıma aroma verici bir otu çok seviyorum. Fesleğenin kokusu çok güzel oluyor. Çok yakışıyor kış salatalarına. Ama sevmiyorsanız başka bir ot da kullanabilirsiniz. Taze fesleğen kullanabilirsiniz, maydanoz kullanabilirsiniz, taze nane kullanabilirsiniz. Bunu çeşitlendirmek elinizde. Bu aslında bizim temel bazımız. Bunun üzerine biraz çıtırlık vermesi için salatalık ilave edeceğim. İyi bir salataya ulaşmanın ana yollarından bir tanesi güzel bir tabana sahip olmak. Ne kadar çok yeşillik kullanırsanız o kadar lezzetli olacaktır. Ayrıca çıtırlık vermesi için biraz havuç, biber, salatalık doğrayabilirsiniz. Ee, otların yumuşaklığına tezat olarak ağza gelecek çıtırlık e, salataya bir derinlik verecektir. Çok yakışacaktır. Mutlaka e, bir çıtırlık kullanın. Evinizde ne varsa, elinizde ne varsa. Salataları transfer ediyoruz.
Çok hacimli görünse de sosu yediği zaman, sosu içine aldığı zaman hacmi azalacaktır. Ee, sadece yaprak kısımlarını aldığımız, yeşil, çok kalın yeşil kısımlarını ayırdığımız semizotlarını da ilave ediyorum. Semizotlarının diğer kısımlarını da lütfen atmayın. Onları da başka yemeklerde, çorbalarda değerlendirin. Mutfakta atığın minimum olduğu bir çalışma alanı yaratmak çok önemli. Bu bizim oluşturduğumuz ana baz. Bundan sonraki aşamalarda istediğimiz şekilde çeşnilendirerek ana yemek veya daha hafif olarak hazırlayarak e, yan yemek olarak kullanabileceğimiz forma sokabiliriz. Şimdi öncelikle sosumuzu hazırlayarak e, biraz dinlenmesini sağlayacağım. Bunun için küçük bir karıştırma kabı alıyoruz. Bir tatlı kaşığı hardal, güzel bir nar ekşisi. Unutmayın, nar ekşili sos nar ekşisi değildir. Mutlaka etiketi okuyarak nar ekşisi almaya gayret edin. Tuzumuz, nar ekşisinde de tuz olacağını düşünerek tuzu lütfen kontrollü kullanın. Biraz daha keskin ekşilik için limon suyu. Lütfen hazır limon sularını kullanmayın. Ülkemiz bir narenciye deposu. Taze limon kullanmaya, lime kullanmaya lütfen dikkat edin. Zeytinyağımızı da ekliyorum. Bu bizim salatamızda kullanacağımız sosumuz. Bunu hazırladıktan sonra bir kenara koyuyoruz. Şimdi tabanımı hazırladım. Şimdi sevdiğim malzemelerle e, çeşnilendireceğim. Domates, kuru domates kullanıyorum bütün salatalarımda kışın. E, mevsiminde malzeme seçimine çok dikkat ediyorum. Çünkü mevsiminde kullanmadığınız malzemeler e, metabolizmanızı soğutur, sağlıklı değildir. Kuru domatesi yaz sıcağıyla, yaz güneşiyle hazırlanmış kuru domatesi kullanmanız çok daha sağlıklıdır. Biraz kuru baklagil, konserve mısır ve tabii ilave bir çıtırlık ve lezzet katacak olan sürpriz bir tat salatada çok işe yarar. Bunun için de iri kıyılmış ceviz kullanıyorum. Fındık kullanabilirsiniz, badem kullanabilirsiniz. Yörenizde ne varsa, e, yerel marketlerde en çok ne satılıyorsa lütfen onu tercih edin.
Ve biraz da yumuşak malzeme ve prote-, proteini artırıcı, daha besleyici, daha doyurucu yapacak şekilde. İsterseniz rendeleyin, isterseniz irice doğrayın, isterseniz elinizle ufalayın. Hiç fark etmez. Üzerine de biraz peynir. Salatanın sosunu lütfen sunumdan on dakika önce, yeşil eğer bazlı bir salata yaptıysanız on dakika önce koyun. Çünkü asidik bir sos yumuşatacaktır. Öz sularının çıkmasına neden olacaktır. Fazla beklemiş, fazla dinlenmiş bir salata çok lezzetli olmaz yeşil salata. O yüzden sosunu koyduktan sonra servise hazırdır. Bol lif içeren, sindirim sistemi dostu, isterseniz ana yemek, isterseniz yan yemek olarak kullanabileceğiniz mevsiminde malzemeyle hazırlanmış lezzetli bir salata oldu. Afiyet olsun.